Merhaba arkadaşlar. Babam bana bunu internetten sipariş etti. Şimdi açacağız bunu.
Hmm, bu çok büyüğe benziyor.
Evet. Ah.
Tek tek çıkar. Tek tek üstündeki her şeyi çıkar. Kartonları. Kumandası var. Önce kumandasını çıkart. Kumandasını çıkart. Tamam, koy. Oo, koy bakalım. Nasıl, nasıl çalışıyor? Açma düğmesi var mı?
Ay korktum ya.
Korktun mu?
Aynen korktum bir.
Neden korktun?
Korktum işte.
Aç bakalım, açma nasıl açılıyor.
Arkadan açılıyor.
Oho. Kumandasını da aç.
Ay, sen aç, sen aç. Aç.
Şey yap. Kar- kartonları çek.
Bir aç.
Bir şey yok mu? Bunda da açma tuşuna basacaksın.
Aç. Açma tuşunu görmüyorum ki ben.
Sen tut.
Hı. Tamam.
Oynat. Ben çekeyim kolileri. Bana bakıyor öyle.
O, onu nasıl döndüreceğim?
Bak şimdi.
Kafaya bas.
Bak. Bu kafasını oynatıyor. Bu kolunu.
Kol oynasın.
Kol. Bak. Yukarı. Diğeri de yukarı. Bak bu da ileri geri. Oo, bak olduğu yerde dönüyor. Bak şu basma tuşuna basarsan da bak nerede yazıyor? Konuşma neredeydi o iş? Bak şimdi konuşacak. Benim adım Robot X elli.
<laughs>
Yerden konuşuyor. <laughs> Hı, çok güzelmiş öyle. Bak kafasını oynatalım. Beğendin mi?
Ben de.
Oo, çok hızlı hareket ediyor kolları.
Ama şak diye ses geldi.
Evet.
Aa, bekle bir sen oynatma bekle. Oynatma bir dur. Bak bir dakika dur dur demiş.
Hmm.
Baba kediyle de savaşabilirmiş.
Hı. Ne yapıyormuş?
O kediyle de savaşıyormuş.
Ha, kediyle oyun oynayabilir diyor, evet. Bakayım dur, kağıtları da düştü. Getir üstüne bakalım neler var, ne, ne yapıyor? <laughs> Korktun mu? Korkma canım, konuşuyor. Biz, biz kontrol ediyoruz onu ya. Ne diyor? Bak eline şey alabiliyormuş, çubuk. Kediyle oynar diyor. Hızlı döner diyor. Dans eder diyor. Bakın dans ettirelim.
Bebekle, bebekle oynar mıymış bebek?
Oo, dansa başladı.
Bak artık dans yapmasın baba.
Dans yapmasın mı? Dursun mu? Zaten bitecektir şimdi dansı. Bak kolunu nasıl sallıyor. Bitti bak, gördün mü? Kapatalım arka. Hadi geç yanına, arkadaşlarına veda et. Kapatalım. Hadi babacığım. Otur, çömel, çömel, gö, çömel, çömel.
Görüşürüz arkadaşlar.
Eğil.
Ne var arkadaşlar, videosun daha sonra geldik. Ben tuşlamasını unutmayın. Görüşürüz.
Hadi bye.
Bay bay.
<laughs> Korkma korkma. Bye bye.
Bay bay.